Gençlik Spor İl Müdürü Muhittin Özbay ben.
Öyle mi?
E, herhangi bir arzunuz, isteğiniz var mı?
Yok. Çok şükür.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Allah devletimizden razı olsun.
Allah iyilik versin. Allah razı olsun.
Büyütmüş. Bak ben Amerika'dan geliyorum. Parayla maske dahi bulamadım. Şu bezi bulamadım yani inanın.
Evet. Evet.
Ama burada her gittiğimiz yerde dağıtıyorlar sağ olsun. En basit bir maske.
Allah razı olsun. Merhaba kardeşim.
Merhaba abi, merhaba.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Hamdolsun, sizi sormalı abi.
Hamdolsun. Gençlik Spor İl Müdürü Muhittin Özbay.
Aa, memnun oldum, memnun oldum.
Ee, nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Teşekkür ediyorum.
Herhangi bir eksiğiniz var mı?
Sizi sormalı. Teşekkür ediyoruz. Hiçbir eksiğimiz yok.
Şöyle yapalım.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, sağ olun.
Teşekkür ederim. Keyfiniz nasıl?
Hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun.
Başka? Herhangi bir eksiğiniz var mı?
Ay, şu anlık yok.
Yok mu?
Şu anlık her şey.
Eyvallah.
Teşekkür
Nasılsınız?
Teşekkürler. İyi.
Gençlik Spor İl Müdürü Muhittin Özbay ben.
Öyle mi? Çok teşekkür ederiz ikramlarınızdan dolayı.
Merhaba.
Çok memnun oldum.
Estağfurullah, bizim görevimiz.
Çok mutlu oldum. Sağ olun.
Eviniz var mı kardeşim? Onları sormaya geldik, halinizi hatırınızı sormaya geldik. Keyifler yolunda mı? Yemeğini unutmuşsun.
Merhaba Yasemin.
Kübra merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Gençlik Spor İl Müdürü Muhittin Özbay. Keyfin nasıl? Her şey yolunda mı?
Evet.
Herhangi bir eksiğin var mı?
İyiyim, sağ olun.